hepiniz. Çok uzun süre sonra sizinle birlikte olduğum için çok mutluyum. Ee, evet, bugün bir canlı yayın yapmak istedim. Ee, bunu da Instagram'da yapmak istemedim, öyle kalıcı olsun diye e, YouTube'da yapmak istedim yayını. Ama Instagram sayfamızda da bulabileceksiniz bu yayını. Ee, bugün size Kıymetli Kadınlar Kulübü'nden biraz bahsedeceğim. Ve e, Kıymetli Kadınlar Kulübü e, programının e, kış dönemi başlıyor. Birazcık onu anlatacağım. E, bakalım neler hissedeceksiniz <laughs> bu yayını izledikten sonra. Belki kendinize ait bir şeyler bulabilirseniz e, benimle iletişime geçebilirsiniz program için. Kıymetli Kadınlar Kulübü benim e, sekiz sene oldu evet yapalı. E, her sene durmadan, <laughs> tükenmek bilmeden sürekli yaptığım bir program. on iki ay süren bir program. Ee, normalde ama altı artı altı ay şeklinde çalışabiliyorsunuz. Yani altı ay sonra ara verebiliyorsunuz. Her altı ayda bir e, kış dönemi, yaz dönemi ya da güz ya da bahar dönemi şeklinde e, açılıyor. Döngünün nasıl olduğuna bağlı olarak açılıyor aslında. Beni yakından takip ediyorsanız zaten feminen çalışmalar yaptığımı, feminen liderlik koçluğu yaptığımı, e, business koçluğu yaptığımı biliyorsunuzdur. Ama ilk defa karşılaşıyorsak da e, tamamen feminen enerjimizi nasıl daha dengeye getiririz, nasıl maskülen feminen dengemizi sağlarız, nasıl aslında kendimiz daha çok olabiliriz, nasıl daha büyük vizyonlarımızla uyumlanabiliriz, nasıl böyle her zaman başımıza gelen ama çözemediğimiz sorunlarımızı eforsuzca ve rahat bir şekilde kendimiz olarak feminen gücümüze köklenerek çözebiliriz. Bunların hepsini öğrendiğimiz bir program Kıymetli Kadınlar Kulübü. Kıymetli Kadınlar Kulübü aynı zamanda çok geniş ve derin bir alan. Neden? Çünkü tek başımıza bu çalışmayı yapmıyoruz. Bir kız kardeşliği çerçevesinde bu çalışmayı yapıyoruz. Ne demek kız kardeşliği? Kız kardeşliği aslında kendimiz tek başımıza bir koçla çalışmıyoruz da belirli bir kadın grubuyla çemberler tutarak birlikte e, grup çalışmaları yaparak o doğrultuda çalışıyoruz. E, ve bu grup çalışmaları e, bizim tabiri caizse yedi göbek <laughs> akrabalarımıza kadar e, giden, inen e, çok derin bir çalışmayı ortaya çıkartıyor. Sadece çemberlerde, kız kardeşliğinde bir arada oturmak, e, kendimizi anlatmak, kendi takıldığımız noktaları, zorlanmaları, challenge'larımızı meydan okumak, kendimize e, bile itiraf edemediğimiz şeyleri itiraf etmek belki ya da farkında olmadığımız şeyleri konuşurken fark etmek, diğer kadınlarla paylaşırken onlardan destek almaya açılmak, e, onlarla birlikte çok daha e, derin bir çalışma yapmamıza sebep oluyor. Bu derin çalışmayı bir ay boyunca değil, iki ay boyunca değil, düşünün on iki ay boyunca yaptığınızı.
Minimum altı ay boyunca yaptığınızı, e, hayatınızda yaratabileceği, e, etkiyi bir düşünün. Yani sadece böyle kısa vadeli, e, bir şey değil. Sizin, e, kendi hayatınızda, e, kadın olarak tek başınıza, kendi kutunuzun içinde, kendi evinizin içinde, belki de hiç çıkmadığınız, kendinizi kendinize dahi göstermediğiniz, en yakın arkadaşlarınızın, kardeşinizin, annenizin, babanızın dahi sizi anlamadığı, e, bir dünyadan ziyade gerçekten sizi anlayan, sizin gibi, e, vizyoner, kendi hayatını, e, yaşamak isteyen, kendi hayatını kendi kurallarına göre yaşamak isteyen, kendi büyük, e, amacını, belki yaşam amacını bulmak isteyen, kendisi olmak isteyen ama bir türlü kendine vakit ayıramayan, kendini hep ihmal eden, sürekli hayalleri üzerine oyalanan, e, kendinden önce herkes, e, gel, gelen ama bir türlü kendisi <laughs> gelemeyen bir kadınsanız ya da dediğim gibi kapalı kutunuzun içinde, evinizin içinde, kendi iç dünyanızın içinde yapayalnız ya da yalnız bir insansanız, bir kadınsanız, ki her kadın böyledir. Hiçbir kadın yok ki yani ben yalnız değilim diyebilsin. Çünkü en içsel, derin şeylerini dediğim gibi diğer kadınlar dahi anlamayabilir. Ve hal böyle olunca kadın olarak özellikle bu dünyada böyle haldır haldır, yardır yardır iş yapma biçimimiz e, olmaması gerektiği için <laughs> çünkü biz erkek değiliz. E, bir kadın gibi feminen alan tutarak kendimizi, e, kendimizi kadın gibi hissederek feminen iş yapış biçimimiz nasıl? Biz bir şeyleri nasıl yönetiyoruz? Biz bir şeyleri nasıl büyütüyoruz? Nasıl daha büyük hayallerimize, hedeflerimize ulaşabiliyoruz? Nasıl kendi hayallerimiz için daha çok alan tutabiliriz? Kendi istediklerimiz için alan tutabiliriz? Kendimizi daha yakından nasıl tanıyabiliriz? Bunun için bir arketip çalışması yaptığımız bir program. Ee, dolayısıyla bu, e, bu programda aslında her kadının birbirinden farklı olduğunu ve e, bu farklılığın her kadın için özel olduğunu çalışıyor olacağız. on iki ay boyunca on iki farklı arketip çalışıyor olacağız. Arketip çalışması ne demek? Biraz ondan bahsedeyim. Yani nasıl kadınlar birbirinden farklı ve bu neden çok özel bir şey, kişiye özel bir şey. Tıpkı parmak izi gibi. Ve kendi parmak izinizi bulursanız, tanırsanız kendinizi, bu nasıl hayatınızda daha büyük bir fark yaratıyor? Aslında biraz bundan bahsedeyim. Arketip çalışması demek, soyut bir şeyi somuta dökerek çalışmak demek. Yani Siz, e, feminen enerji dediğimde hepimiz aslında bir şey anlamayabilirsiniz. Feminen enerji, maskülen enerji nasıl bir şey? İşte kadın şöyle görünür, erkek böyle görünür. Böyle kafanızda bir şeyler belirebilir ama tam net bir şeyler belirmeyecektir. Çünkü soyut bir kavram. Şimdi biz bu soyut kavramı femineni on iki farklı parçaya bölüp gibi düşünebilirsiniz. Hatta feminenin on iki farklı yanı var çünkü. Onu, e, onun hepsini, onların hepsini, e, on iki farklı ayda çalışıyor oluyoruz. Bu da ne demek? O feminen enerjiyi on iki farklı enerjiden oluşan bu enerjiyi, e, daha materyal dünyada nasıl göründüğünü, e, somut bir şekilde indirgeyerek çalışıyoruz. Arketip bu demek aslında. Örneğin arketiplerimizden bir tanesinin ismi İlham Perisi. Bir diğerinin ismi, e, Yüce Rahibe. Bir diğerinin ismi, e, Şefkat Enerjisi. Bir diğerinin ismi Birlik Kadını. Mesela bu kadınların, bu enerjilerin, bu feminen öz enerjilerin her biri her kadında mevcut. Çünkü zaten kadın olarak yaratıldığımız için, e, hepsi bizde mevcut. Ama bunların hangisinden sizde daha fazla var, hangisinden daha az var, hangisi sizin içinizde uyuyan bir enerji, hangisi sizin içinizde aktif bir enerji? Bunu bilmediğimiz zaman aslında şöyle bir yaşam sürmüş oluyoruz. Ee, bende bir sorun var galiba. Ya da aa ben bu konuda çok iyiyim işte ama o kadın iyi değil, ki şu kadın iyi değil. Hmm, bir kadın böyle olmamalı gibi. Yani ya diğer kadınları, em, yargılıyoruz, onlardan uzaklaşıyoruz. İşte bu annemiz, kız kardeşimiz dahi olabilir. Ya da, e, yani kendimizi hariç bırakıyoruz. Ya da kendi kendimizi yargılıyoruz. Tabii ki bende bir sorun var galiba. Ben bu konuda iyi değilim galiba falan gibi. Kendi kendimizi, e, yetersiz hissetmeye başlıyoruz. Oysa ki olan şey şu. Her arketipin aydınlık yanları var. Yani, e, ruhsal yanları var. Bizim güçlü yanlarımız. E, ruhumuzun, e, parmak izleri. Bir de gölge yanları var. Yani karanlık yanları var. Bu karanlık yanlar da aslında bizim egomuz, zihnimiz, bedensel limitasyonlarımız, e, öyle düşünün. Yani kısıtlayıcı insani özelliklerimiz. Örneğin kıskançlık bir gölge yanken, e, ilham vermek aydınlık bir yan gibi düşünebilirsiniz. Şimdi ben de ben eğer mesela, e, sevgi kadını diye bir arketipimiz var mesela, bunda kıskançlık çok aktif bir gölge yandır. E, mesela ben sevgi kadınıyım. Benim ana arketipim, yani bende en çok var olan mevcudiyetimde, fıtratımda, yaratılış biçimimde, Allah'ın beni yarattığı şeklimde ben sevgi kadınıyım. En baskın şekilde, yani yüzde elliden fazla sevgi enerjisi barındırıyorum.
Ve, e, ben de aşırı kıskançlık var diyelim. Şimdi bu benim gölge yanım, yani olmak zorunda. <laughs> Çünkü ben sevgi kadını olarak yaratıldıysam fıtratımda kıskançlık olmak zorunda. Çünkü bu benim gölge yanım dediğim gibi. Benim insani yanım. Ama benim aydınlık yanımda mesela sevgi yanının, sevgi kadının en büyük aydınlık yanı koşulsuz sevgi. Koşulsuz sevgi de bende çok yüksek oranda var. Kıskançlık da bende çok yüksek oranda var. Biz bu çalışmada ne yapıyoruz? Diyelim bir sevgi kadınıyla ben çalışıyorum programda. Bir kere onun sevgi kadını olduğunu ona fark ettiriyoruz. Sonrasında da, e, evet, sende koşulsuz sevgi çok yoğun miktarda var. Bunu, bunu kullanmalısın. Bu özellik senin güçlü yanın. Ve kıskançlık da senin en zayıf yanın. Dolayısıyla bunu bırakmalısın. Aydınlıkları bedenleyip gölgeleri bırakarak bu çalışmayı gerçekleştiriyoruz. Ee, burada aydınlık iyidir, gölge kötüdür gibi bir bakış açısı yalnız yapmıyoruz. Çünkü gölgelerden kaçmak ya da korkmak ya da e, onlardan kurtulmaya çalışmak değil amacımız. Ya da aydınlıklara sürekli aydınlanmaya doğru gitmek değil amacımız. Amacımız dengeye gelmek. Aydınlığı pozitif, gölgeyi de negatif gibi düşünün. Ama tam olarak aynı anlamda düşünmeyin yani hani gölge kötüdür, <laughs> aydınlık iyidir gibi değil. Birini sadece pil gibi düşünün. Pilin pozitif tarafı ve pilin negatif tarafı gibi düşünün. Şimdi pillerin bağlanması tam ters şekilde oluyor değil mi? Pozitifi negatife, negatifi pozitife bağlayınca bir hareket oluyor. Hayatımız da aynı bu şekilde. Hayat tam olarak bu şekilde çalışıyor. Çünkü zaten hayatta elektrik olduğu için, enerji olduğu için her şey. Bizim feminen enerjimiz de maskülen enerjimizle dengeye gelebilmesi için ilk önce kadın olarak feminenimizle dengeye gelmemiz lazım. Feminenim de benim dengeye gelebilmem için de benim en baskın enerjimle en zayıf enerjilerimi biliyor olmam lazım ve destekleyici ara enerjilerimi biliyor olmam lazım. Ve bunların aydınlık ve gölge yanlarını pozitif ve negatif şekilde bağlayabilmem lazım ki ben kadın olarak kendim gibi yüzde yüz kendim olarak harekete geçebileyim. Kendimi durdurmayayım, kendimi ertelemeyeyim, kendimi e, işte gereksiz gölge yanların aza, gazabına <laughs> bırakmayayım ya da aşırı derecede aydınlığa esneyip dengesizleşmeyeyim. Aydınlığımı ve gölgemi dengeleyeyim ve ben feminenimi dengeleyeyim. Feminenimi dengelediğimde zaten maskülenim otomatik olarak dengeye gelecek. Ee, ama feminen dengede olmayan bir kadın hiçbir zaman maskülende dengeye gelemeyecek. Masküleninden kurtulmaya çalışan bir kadın yine hiçbir zaman feminende dengeye gelemeyecek. Keza aynı şey erkekler için de geçerli. Masküleni dengede olmayan bir erkek hiçbir zaman femineni dengede olmayacak. Bu şöyle bir şey, öyle düşünün. Ben kadın olarak yüzde yüz bir enerjiden ibaretim. Bir erkek de yüzde yüz bir enerjiden ibaret. Ama benim yüzde doksan dokuzum feminen. Yüzde birim sadece maskülen. Yin yang işareti gibi düşünün. Erkeğin de yüzde doksan dokuzu maskülen, yüzde biri sadece feminen.
Şimdi bu yüzde bir dediğim kısım çok küçük gibi geliyor olabilir sizin gözünüze. Çok önemsiz bir şey <laughs> gibi geliyor olabilir. Ama öyle değil. O dengelenmek için ihtiyacımız olan oran, o yin yang, yani siyahın içindeki beyaz nokta, beyazın içindeki siyah nokta hayatın dengesini oluşturuyor. İşte kadın erkek de aynı bu şekilde. İçimizdeki enerjileri eğer dengeye sokmazsak bunu ancak farkındalıkla yapabiliriz ve bilinç katarak yapabiliriz. Bunu yapmadığımız zaman aslında ne oluyor hayatımızda? Tamamen dengeler şaşıyor. Eşimize dengemiz şaşıyor, ilişkimize dengemiz şaşıyor, işimizde dengemiz şaşıyor, özel hayatımızda, işleri bitirme şeklimizde, iş yapış şekillerimizde dengeler şaşmaya başlıyor. Bu sefer stresli, yorgun, rahatsız edici, sinirli, öfkesiyle ne yapacağını bilemeyen, üzüntüsüyle ne yapacağını bilemeyen, hisleriyle ne yapacağını bilemeyen, kendi kendini regüle etmekten aciz insanlara dönüşmeye başlıyoruz. Oysa ki öyle değiliz. Yaratılış biçimimiz zaten çok güçlü. Ama bu gücümüzü bilmezsek kontrolsüz güç güç değildir gibi oluyor ve kontrolsüz bir şekilde bu enerjiler bizim hayatımızda <laughs> böyle bir kaos yaratmaya başlıyor. İstediğimiz şey bu değil. İstediğimiz şey farkındalık katmak. Çünkü biz bilinçli varlıklarız. Yani ruhları olan varlıklarız. Ruhumuz bizim farkındalığımız. Yani bizim ruhumuz olmasaydı farkındalığımız olmazdı. Bir ruhumuz olduğu için farkındalığımız var. Örneğin bir masa, bir masanın bir ruhu yok aslında. Masanın ruhu olmadığı için masanın bilinçli bir farkındalık şey, e, geliştirerek hayatını yaşaması mümkün değil. Masayı herkes kontrol edebilir ama insan öyle değil. İnsan farkında olan ve farkındalıklarının eseri olan bir insan. Yani e, hani derler ya herkes kalbinin ekmeğini yer diye. Kalbimiz aslında ruhumuz gibi düşünebilirsiniz. Yani ruhumuzun e, nasıl e, olduğunu, nasıl hissettiğini kalbimizden hissedebiliyoruz. Şimdi benim kalbimde ben kötülük barındırırsam, ben e, ne bileyim işte farkındalıksız enerjiler barındırırsam, yani ruhumu hiç kullanmazsam, kendimi sadece zihin ve beden olarak kalpsiz bir şekilde düşünürsem, e, kendi hislerimi önemsemezsem, ne bileyim işte e, farkındalığımı hiç kullanmazsam, yani kendimin farkında değilsem kim olduğumu önemsemem. Kim olduğumu bilmek istemem, merak etmek istemem, diğer insanları merak etmem, çocuğumu merak etmem, eşimi merak etmem. Çoğu zaman çocuğum ve eşim olmaz. <laughs> Kendi başıma yaşıyor olurum. Ya da belki de farkındalıksız olduğum için olur ama hiç farkında değilimdir ne yaptığımın, onlara zarar verdiğimin, kendime zarar verdiğimin. Ve böylece bu kontrolsüz güç güç değildir olayı bizi güçsüzleştiren bir nokta olmuş olur. Ee, istediğimiz şey özellikle şu an, yani e, iki binli yılların başından beri dünyada çok büyük bir feminen enerji uyanışı var. Yani artık kadınlar olarak bizim Kendi zenginliğimize, kendi e, alanımıza, kendi gücümüze adım atma vaktimiz. Böyle bir çağrı var, böyle bir inisiyasyon var, böyle bir e, davet var. Ve bu davete iştirak etmek isteyen kadınların her biriyle ben çalışıyorum. Senelerdir çalışıyorum. Ve e, siz de eğer öyle bir kadınsanız, Kıymetli Kadınlar Kulübü hayatınızın dönüm noktası olacak program. Ne kadar güçlü olduğunuzu ve ne kadar gücünüzde kendi merkezinizde kalabilen bir kadın olduğunuzla kendinize şaşıracağı bir program. Ee, niye? Çünkü dengeye geliyorsunuz. Çünkü kendi gücünüzü fark ediyorsunuz. Kendi güçsüzlüklerinizi kabul edip fark ediyorsunuz. Onlarla ne yapacağınızı biliyorsunuz. Aydınlık yanlarınızla ne yapacağınızı biliyorsunuz. Gölge yanlarınızla ne yapacağınızı biliyorsunuz. Ve sadece kendinizi değil, diğer kadınlarla birlikte çalıştığınız için onların güçlü yanlarını da fark edip onların güçlü yanlarını da kabul ediyorsunuz. Zayıf yanlarını da kabul ediyorsunuz. Ve böylece diğer kadınları da dışlamayı bırakıyorsunuz. Diğer erkekleri de dışlamayı bırakıyorsunuz. Yargılamayı bırakıyorsunuz. E, ve hal böyle olunca e, birliğe gelmiş oluyorsunuz. Birlik, bütünlük, güzel enerjiler, içinizdeki pozitif enerjileri daha fazla uyandırabilen ve vizyoner, vizyonuna gidebilen, vizyonuna giden yolu yürüme cesaretini gösterebilen, kendi egosuyla savaş içerisinde değil, e, kendi nefsiyle savaş içerisinde değil, ama onunla ne yapması gerektiğini bilen, onu dönüştürebilen, onu eğitebilen, e, farkındalıkla onu, onu da bu yolda yürütebilen ve kendi kendini dönüştürebilen, ailesini dönüştürebilen, ailesine çok daha güzel vizyonlar verebilen, çok daha güzel yarınlar yaratabilen bir insana dönüşmüş oluyorsunuz. Hayallerinizi gerçekleştiriyorsunuz. <laughs> Hayallerinizin daha da büyük kısmını gerçekleştiriyorsunuz. Yani tahmin etmediğiniz, belki de hiç farkında bile olmadığınız hayalleriniz gerçekleşiyor. Eee, programla ilgili e, bütün sorularınızı bana sorabilirsiniz. Ücretsiz ön görüşme planlayabiliriz. E, program size uygun mu değil mi onu görmek için. E, özetle on iki farklı enerjiyi kendinizin içinde olan, e, sadece onu çalışmak dahi kendinizin içinde olan o büyük potansiyeli görmenize sebep oluyor. Her enerji o kadar özel, o kadar derinlemesine çalışıyoruz ki bir ay boyunca bir enerji çalışıyoruz çünkü. Bu bile vay be benim feminenim zaten ne kadar güçlü, ne kadar zengin, ne kadar derin, ne kadar fazla yani ne kadar güzel. E, kendi güzelliğinizi görmüş oluyorsunuz. Bu bile kendi femineninizde daha fazla merkezinizde durmanıza, onu sevmenize, kendinizi sevmenize sebep oluyor.
Eee, kendinizi değersiz hissediyorsanız, yetersiz hissediyorsanız, emm, kendinizi başka kadınlarla, erkeklerle, insanlarla kıyaslıyorsanız, emm, herhangi bir şekilde işte çözümleyemediğiniz mevzular sürekli tekrar ediyorsa bunlar bitiyor. Emm, çünkü öğreniyorsunuz. Bu bir öğrenme süreci. Eee, bu bir farkındalık çalışması. Bu farkındalıklarla, e, her ay açılımlar meydana geliyor. Her ay niyetlerimizi yazıyoruz. E, amellerimiz niyetlerimize göre belirleniyor çünkü hayatımızda. Yani hayatımızda başımıza gelen olaylar aslında bizim, e, varoluş seçimlerimize, nasıl var olmayı seçiyorsam, ben kim olmayı seçiyorsam, e, nasıl bir niyet içerisindeysem o niyetin saflığına göre belirleniyor. Dolayısıyla niyetlerimizi yazmak her ay bizim yaptığımız ritüellerden bir tanesi. Ee, ve program içerisinde iki tane çember, bir tanesi dolunay, diğerinde yeni ay döneminde yaptığımız bir çember. on dört günde bir yapıyoruz. Ve benimle bir tane altmış dakikalık birebir görüşmeniz oluyor. Bu çok destekleyici oluyor. Ekstra P D F materyalleri, bütün arketipi anlatan, farkındalık günlük soruları, Spotify çalma listesi, programa özel, o arketipe özel bir çalma listesi. Ee, ve bir sürü bonus materyal, ekstra e-kurslar, e, almış oluyorsunuz. Tüm bu materyaller sizi tamamen, e, bu zorlanacağınız, çünkü meydan okumalısınız kendinizin aslında, e, kendiniz olabilmek için kendi egonuza meydan okumanız gerekecek. Tüm bu zorlanacağınız dönemde sizi desteklemek amacıyla gerçekleşiyor. Zorlanacaksınız belki ama, e, hiç yapmamaktan, hiçbir şey yapmamaktan, hiç kendini keşfetmemekten, hiç, e, bu yolu yürümemekten daha zor olmayacak. <laughs> Daha kolay olacak yani. Şu anki zorla, zorlu bir şekilde yaşadığınız hayattan çok daha kolay olacak. Artı bu kadar fazla sizi destekleyici materyal olduğu için, onları kullanabileceğiniz için programda aslında size ihtiyacı olan her şeyi düşünmüş durumdayız. Neye ihtiyacınız olacak? Artı bir tane, e, özel grubumuz olacak. Orada istediğiniz her şeyi paylaşabileceğiniz, kimsenin görmediği web sitemizin içine, içinde gömülü bir, e, grubumuz var. Oradan hayatınızda, e, paylaşabileceksiniz diğer kız kardeşlerinizle. Sorumluluk görüşmeniz olacak, sorumluluk partneriniz olacak. Onunla bir kız kardeşiniz olacak gibi düşünün. Onunla her şeyi paylaşabileceksiniz. Haftalık olarak onu arayabileceksiniz, e, konuşabileceksiniz, dertleşebileceksiniz, zorlanmalarınızı diğer kızlara anlatabileceksiniz, birbirinizi destekleyebileceksiniz. Bu komünite desteği ve geri kalan bütün destekler süreçte aslında süreci çok kolay atlatmanızı sağlayacak. Oysa ki bu çalışmaya hiç başlamazsanız, hiç, e, kendinizi keşfetmezseniz aslında, hiç, e, Hiçbir şekilde bir adım atmazsanız her zaman merak edebilirsiniz aslında kendinizi. Ben kimdim? Ben kimim? Gerçekten hayallerimi yaşıyor muyum? Ee, gerçekten kimim? Gerçekten kendimi serbest bırakabiliyor muyum? Gerçekten özgür müyüm? Yoksa limitli bir hayat yaşamak okey mi bana? Yoksa limitsiz bir hayat yaşasaydım, gerçek potansiyelimi gerçekleştirmeye başlasaydım, kendim olabilseydim yüzde yüz, acaba ben kim olurdum? Neler yapardım? Benim vizyonum ne? Yaşamak istediğim hayatın içinde mi yaşıyorum? İstediğim evde mi oturuyorum? İstediğim mahallede mi oturuyorum? İstediğim kişiler mi benim arkadaşım? En iyi arkadaşlarım gerçekten en iyi arkadaşım mı? Ee, eşim gerçekten doğru eş mi? Çocuğuma doğru mu davranıyorum? Çocuklarıma ya da? Kendimin gerçekten kişisel bakım pratiklerini yapabiliyor muyum? Ee, stresli miyim? Kronik bir şekilde anksiyetem, stresim, uykusuzluğum, rahatsızlığım var mı? Ee, sağlığım yerinde mi? Kendime bakabiliyor muyum? Çocuklarıma bakabiliyor muyum? Akıl sağlığım, zihin sağlığım yerinde mi? Kendimle ilişkim nasıl? Diğer insanlarla ilişkilerim nasıl? Gerçekten içime siniyor mu? Ee, böyle mi yaşamak istiyorum? Yoksa daha farklı bir hayatın içinde mi olmak istiyorum? O zaman daha farklı bir hayatın içinde olmak istiyorsanız özellikle ya da sadece bu programı beğendiyseniz ve merak ediyorsanız, yeni olasılıkları merak ediyorsanız kendinizle alakalı olarak, o istediğiniz, hayal ettiğiniz resmin içine girmek istiyorsanız bu program tam size göre. Özellikle vizyoner kadınlar için e, bence çok daha uygun ama her kadın bu çalışmayı yapabilir. E, illa bir vizyon görmeniz gerekmiyor. Programda e, arketipleriniz aktifleştikçe, fark ettikçe, netleştikçe de o hayal ettiğiniz resimleri görmeye başlayabilirsiniz. Gerçekten ne istediğinizi anlayabilirsiniz. E, benden bu kadar. E, genel olarak program bu şekilde. Dediğim gibi dengede bir kadın, kendini bilen bir insanla bilmeyen hiçbir şekilde biri olmuyor. Bununla ilgili bir ayet var sanıyorum Kur'an'da da. Ee, o yüzden kendini bilmek, farkındalıklı bir hayat yaşamak, e, feminen enerjim ne demek? Ben nasıl bir kadınım? Diğer kadınlar nasıl kadınlar? E, diğer kadınlar nasıl şifa olurlar bana ve hepimize? Ve kadınlar olarak nasıl birleşebiliriz? E, ailemiz için, toplum için, kendimiz için. Ben kendimi nasıl gerçekleştirebilirim? Ben gerçekte kimim? Bu soruların cevaplarını arıyorsanız ya da size şu an hitap ediyorsa, rezone oluyorsanız söylediklerimle bu program sizin için olabilir. Ee, bizim bir web sitemiz var. w w w nokta eforsuz yaşam koçluk okulu nokta com. Bu siteden ücretsiz ön görüşme planla diye bir zaten tıklayacağınız bir link var hemen ana sayfada. Oraya tıklayıp benimle ücresiz ön görüşme planlayabilirsiniz. Program hakkında bilgi alabilirsiniz, tanışmış olabiliriz, konuşmuş olabiliriz. İlla programa katılmak zorunda değilsiniz. Pro- görüşmenin hiçbir bağlayıcılığı yok. Ee, tamamen sadece e, yeni olasılıklar keşfetmek üzerine gibi düşünün. Hayatım nasıl daha farklı olabilir? Ben nasıl daha farklı olabilirim? Ee, ya da neler mümkün olabilir benim için daha farklı, daha fazla, daha güzel <laughs> ya da benim hayat amacım ne olabilir?
Gerçekten kendim olsaydım nasıl daha güzellikler yaşardım? Ee, gerçekten hayallerimi ertelemeyi seçmeseydim, artık hayallerini ertelemeyen bir kadın olmayı seçseydim, e, kendini ve hiçbir şey ertelemeyen birisi olmayı seçseydim, benim hayatım nasıl olurdu? Bunları merak ediyorsanız bu program tam size göre. E, benimle ücretsiz gö-, ön görüşme planlayabilirsiniz. Ya da Instagram'dan, YouTube'dan, e, bu videonun altında yorum bırakabilirsiniz. Bana ulaşabilirsiniz. E, telefon numaram Instagram'da var. Oradan da ulaşabilirsiniz. Instagram, e, şeyimizin adı da aynı şekilde Eforsuz Yaşam Koçluk Okulu yazarsanız Instagram'a zaten direkt bizi bulmuş olursunuz. Bu şekilde, e, benden bu kadar. Ayrıca Kıymetli Kadınlar Kulübü referanslar kısmı var. Bu videonun açıklamasını onu da eklerim. E, kendiniz de aratabilirsiniz. Direkt, e, YouTube'a Kıymetli Kadınlar Kulübü yazarsanız zaten referanslar çıkacaktır. Bu daha önceki katılımcılarımızın, e, programdan aldıklarını kendi ağızlarından dinleyebileceğiniz, e, bir seri. Birçok katılımcı göreceksiniz. Size hitap eden kişiyi dinleyebilirsiniz. Onun deneyimini dinleyebilirsiniz. E, programa on iki ay boyunca katılırsanız, yani tüm arketip çalışmasını yaparsanız ömür boyu programda kalma hakkı kazanıyorsunuz. Yani ömür boyu grupta kalma hakkı kazanıyorsunuz. Bunun yanı sıra ekstradan çemberlere girmek tekrar isterseniz yüzde elli indirimle o dönemki altı aylık döngüye katılma hakkı kazanıyorsunuz. Eee, P D F'ler ve diğer bütün dokümanlara, ekstra vereceğim her şeye, e, erişim kazanıyorsunuz. Bu şekilde bu da sizin hakkınız olmuş oluyor. Kendinize çok iyi bakın, harika bir gün geçirin. Ee, inşallah programda görüşmek üzere. Program haftaya başlıyor. Ee, on dördündeki Dolunay görüşmesiyle. Bir erteleme olabilir. Belki bir yeni ay döngüsüne erteleyebilir program kendini. Onu tam olarak bilmiyorum ama şu an, e, niyetim haftaya başlaması yönünde Dolunay döngüsünde. on dördü haftası başlayacak. Tam olarak hangi gün olduğunu bilmiyorum. Katılımcılarımızla birlikte karar veriyoruz. Hangi gün ve saat olduğunu. E, size uygun bir saati, herkese uygun bir saat bulup ona göre belirliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Bay bay.